Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitap çalışmamızın 123. mektubuyla birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. İnsana şeref ve yücelik bahşeden, uyanıklık ve agahlık devletinizden uzak, çevrenize dostluk dağıtan mücevher gibi sözlerinizden ayrıysam da isminiz ağzıma aldıkça ruhumda bir sevinç hissediyorum ve bu sayede suretinizi hayalen düşündükçe huzur duyuyorum. Göğüslerin içindekileri ve gizli olanları bilen Allahu Teala Hazretleri eski şefkatinizi veyahut yeni merhametinizi üzerimden uzak eylemesin. Cömert varlığınızı hadiselerin sarsıntısıyla perişan etmesin. Amin. Manevi evlatlarımızdan İzzetli Fikri Efendi, bendeleri vasıtasıyla takdim olunan fakiraneme verilen cevaba ulaştım ve haklarında söylenen dünyaya değer iltifatlardan dolayı tekrar tekrar minnet borcu altında kaldım. Özellikle ziyaret esnalarında fakirane hakkımda söylenmiş olan ve değerimin üstünde bulunmuş özel tabirleri ve ince iltifatları büyük bir şükran ile öğrendim. Ancak doğrusu en fazla sevdiğim, Efendi Hazretlerine itiraz etmeyi severim hakikatini ortaya koyan sözlerinizdir. İşte ömrüm oldukça teşekkür etsem bu kıymetli cümlenin hakkını ödeyemem. Çamlıca'dan Ferhat Paşa çiftliğine vaki olan seyahat esnasında fakirane işittiğim değerli sözleriniz keramete hamlolunmazsa da ferasete atfeylemek az gelecektir. Ancak ne çare ki bunlar arasında üçüncü bir makam tasavvur edemiyorum. Bundan dolayı zatınızla şeref bulan feraset tercih olunur keramet üzere beytiyle yetinmek mecburidir. Mevlam kerameti de ihsan buyursun ve bu bir zerre miktarı bile değeri olmayan fakirinizi güneş gibi parlak şefkatinizden mahrum buyurmasın. Amin. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri bu mektubunda ana hatlarıyla şu hususlara işaret ettiler. Bir maneviyat eri, mürşidi hakkında samimi ve temiz duygular taşımalıdır. Bu şekilde onun maddi manevi istifadesini, ondan maddi manevi istifadesini en üst seviyede tutmalıdır. Esad Erbili Hazretleri bir maneviyat erinin Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeye uygun hakikatleri belli bir edep dahilinde dile getirmesinin değerine işaret ettiler. Yine bir maneviyat eri için feraset kerametten daha önemli olmalıdır mesajını verdiler. Esad Erbili Hazretleri diğer birçok mektubunun sonunda olduğu gibi bu mektubunun sonunu da dua cümleleriyle nihayete erdirdiler. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretlerinin bu mektubunda dile getirdiği hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.